Evet, merhaba. 3D'den hoş bir bitki sorusunun çözümünü yapacağız. Gövde kesiti yukarıda verilen bitkiyle ilgili hangileri söylenebilir? Öncelikle biz gövde hakkında ne yorumu yapıyorduk? Tek çenekli veya çift çenekli yorumu yapıyorduk. Şimdi ben bunun kambiyumlarını gördüğüm için, içeride öz kısmını gördüğüm için ben bunun çift çenekli olduğunu söyleyebilirim. Çift çenekli bitkilerde bizim bildiğimiz gibi genelde ne? Çok yıllık odunsular. Çok yıllık odunsu yani. Şimdi bize demiş ki tek yıllık otsu bitkileri, hayır olamaz. Gövdesinde enine büyüme gözlenir demiş. Yani kambiyum olduğu için, kambiyum enine büyüme sağladığı için enine büyüme gözlenebilir. Gövdesinde iletim demetleri düzenli olarak sıralanmıştır diyor. Yani bizim bildiğimiz üzere zaten iletim demetlerinin düzenli sıralandığını burada görebiliyoruz kambiyum yapısı olduğu için. Saçak kök yapısına sahiptir diyor. Hayır, çift çenekliler kazık kök yapısına sahiptir. Bu yüzden bu yanlış. Cevabımız B seçeneği 2 ve 3 geliyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.